Evet saygıdeğer kardeşler. Uzun zamandır oynayamadım ama geldim. Tunç Bora'yla geldim. Ne serisi olduğunu biliyorsunuz. Çok bayıldığım bir araba. <laughs> Şimdi amacım Bora hep şey, yani olabildiğince mesela bütün arabalarla oynamak istiyorum. Şu ana kadar çoğuyla oynadım. Yani oynamak istiyorum derken böyle takılmak da değil sadece. Yani bildiğin rank giriyorum yani. Aynen bütün hepsiyle amacım o. Bütün Rocket League arabalarıyla oynamış olacağım. Böyle belli bir süre. İşte 5-6 videoluk mesela oynuyorum. Bazı çocuklar soruyor işte abi şu seriyi yap diyor. Ben oynamış oluyorum onunla yani. Ama gol mü lan?
Favorin var mı?
Favorim Batmobile ya. Yani ben ilk oyuna Roadhog falan oynuyordum. İşte sonra bir geniş bir araba var ya böyle DLC. Onunla oynadım sürekli. Sonra Dominus'la oynadım. Ha, şeyle çok oynadım. Bu benim fake McLaren dediğim arabayla çok oynadım.
Güzel bir araba.
Gentio ha. Şu bakma çok pislik arabalar biliyor musun? Böyle tuhaf. Girmiyordu ha. O yüzden zıpladım. Ama favorimi anladım yani. Gerçekten Batmobile'la sanki nasıl oluyor Batmobile'da biliyor musun? Ya da kamera açısı artık yani şu oynadığım açıda en uyan Batmobile o da olabilir. Yani çünkü ben kamera açım da çok iyi diyemiyorum. Ama en rahat bunda oynuyorum. Neyse Batmobile aldığımda kardeş sanki bütün böyle sahaya hakim oluyorum ya.
O senin araban o zaman.
Yani öyle gözüküyor ya. Oo, vurmasa var ya ona çok fena vuracaktım. Aa şimdi vurayım. Al sana. Biraz paslı oynayalım bari. Ah. Nasıl yok ki. Bir çıkaydı orada Nos.
Hayır, ben vuraydım da. <laughs> Hiçbir olmuyor.
Yok lan şu çok easy toptu. Baksana bana. Nos bekliyorum. Çıkmadı. Yani çıkmasa bile yetişebilirdim double jump'ta da. Neyse.
Bunlar böyle saçma sapan bir sürü gol yedi. Ben anlamadım. Konuşurken.
Evet. Hep yanlış konumlanma.
Harika. Harika hareket.
O arkadaki niye?
Çok soğukkanlılıkla. Ya takım uyumsuzluğu yaşıyorlar şu an. Bak diğeri hani ne oluyor biliyor musun? Anlık karar yani. Diğeri diyor ki abi tabii canım o imkanı yok diyor.
Gideyim de şey alayım. O geçirmez onu diyor.
Yani oradan top geçmez diyor. Lan top arkamda kaldı ya. Lan ne kötü vurdum.
Ne yap?
Şunu salsaydım iyiydi de. Ona bir vursan gol herhalde. Adam vurdu sağ olsun.
Adam al. Roketim yoktu. Sıçrayamadım.
Fark ettim.
Vurmasın diye vurdum.
Çok iyi. Ya zaten bu toplar tam şey işte. Ya şu mikrofon düşüp duruyor Allah ana bacı söyleyeceğim. Bu toplar tam böyle aleyüplük. Bir yandan Valorant düşürmeye çalışıyorum başka bir hesapla. Eğer düşerse izleyicilere vereceğim bir tane.
Aa güzel.
Ama düşmüyor. Çünkü artık bütün Valorant oynayanlar, Twitch'te Valorant oynayanlar drop düşürtme yetkisine sahip. Droplar etkin yani her yayıncıda. O yüzden yayıldı. Hani belli kişilerden drop düşürebiliyordun. En azından kesin düşeceğini biliyordun. Şimdi boşa bile izleyebilirsin.
İhtimal azaldı.
Evet.
Bana ikinci gün mü düştü? Üçüncü gün mü?
Evet sana bayağı erken düştü.
Bana çok erken düştü. İlk adaya düştü sonra.
O sıkıntı yok. Orta açacağım. Ya da ceiling deneyeyim. Dur bakayım. <laughs> Yaptım ama amaçsız bir ceiling yani.
Yanlış yer var.
<laughs> Kaleye yapmadım. <laughs> Kaleye gitmedi.
Herif de vurdu galiba.
Helal.
Ya o çıkar dedim çıkmadı.
Nasıl yok. Böyle anca dönelim. Helal. Hop.
Keşke daha yani roket yok.
Çok iyiydi canım. Güzel. Helal. Ben şimdi normalde biz 2'ye 2'de Talha'yla bayağı yüksektik hep. Yani bayağı yüksektik derken hani hep şampiyon, Diamond 3 şampiyon.
Şey Talha Carnation iyi oynuyor.
Talha Carnation. İyi oynuyor canım. Bir de takım oyunu da iyi oynuyor. Yani öyle kendi sadece iyi oynamıyor. Mesela Murat diye bir kardeşim de var. O da çok iyi oynar ama sıfır team play. O ne?
<laughs> Ya onlara iyi deyince ben de bir dedim ki göz
Bir gaza geldi. Bora da iyi canım.
yalan attım ama.
Oh, hareketlere bak.
Bak bak bunu bir daha hayatım boyunca yapamam.
<laughs> Yaparsın lan, daha neler yaparsın. Ya neyse, ondan sonra en son şeyde bayağı düştük beraber. Yani o düştük dediğim o çok yani Diamond 3'e düştü. Ben artık Diamond 2'ye falan düştüm. Sonra daha oynamadık. O da yazmıyor. Niye yazmıyor ya? Ona bir daha bakayım nerede. Yani sana o topu bırakacağımı mı düşündün yani?
Aa!
Eyvah takıldım. Hı. Helal. Aa! Sen de artık o, ben yok.
O ne?
Ya bana kontra çıktı. Ne yapacağım? Yine de vurayım dedim. Oo, en toplar. Kesti. Vurabilecek mi? Helal.
Fazla
Ulan yanlış zıpladım ben.
çok sert fazla.
Ah yemedi be. Lan air dribble hani topu havaya kaldıracağımı düşünürüz dedim ama hiçbir şey düşünmemiş. Aynen. Aynen.
Biri
Ne iğrenç arabam var değil mi? Kocaman kamyonet. Lan nasıl ya? Şöyle sekeceğini düşün. Of yetişemedim ya. Bu gol patlaması da güzel. Turda yetişemedim.
tam indi önüne düşmüş, ileri atmış, sen geçmişsin. Bazen de olacak işte.
Tabii canım.
Öf.
Hadi lan.
Ah be, döndürmüştüm sana. Ah beni geç.
Abi atabiliriz. Ah be.
Ah değil değil.
Sağa git bakayım deneyelim ya.
Fazla. Önünde.
Oh. Sırt atayım dedim. Oh pardon.
İyi oldu, iyi topa vur.
Sert toplara hiçbir şey yapamıyorlar ya.
Helal be.
Adamlar hızlı toplara hiçbir şey yapamıyorlar.
Bunlar evet.
Yani biz çok zor adamlarla oynadık. Yani daha söyleyeyim yani. Senin rütbe de biraz düşük o yüzden.
Kaybettik ya bugün. Ben çok kaybettim ondan.
Yoksa biz beraber daha sert adamlarla oynadığımızı hatırlıyorum yani.
Evet.
Neyse beyler, Grog serisi devam. Şimdi kötü araba diyeceğim, pislik bir araba diyeyim. İyi araba demiyorum, pislik bir araba diyorum. Grog serisi devam. İzleyin.